C H Z tutanların yüzde yetmiş biri balinaymış ve yüzde yirmi sekizi normal yatırımcıymış. Ve bu normal yatırımcılar ve balinaların arasında yüzde doksan üçü bin dolarla sıfır dolar arasında tutuyor. İnsanların çoğu C H Z'den bin doların altında alım yapmış. bin dolarla yüz bin dolar arası yüzde altı, yüz bin dolar ve üstünde alan C H Z'de sadece sıfır virgül yirmi bir. Bunların yüzde seksen ikisi hodl tutuyorlar. yüzde bir nokta doksanı ise traderlar. Şimdi hemen diğer analize geçiyoruz. Buraya hemen C H Z yazalım. C H Z coin'de de bir yıldan uzun süredir tutanların oranı yüzde seksen üç. Son bir yıl içerisinde alanların sayısı yüzde on beş. Bir aydan kısa vadede bu ay alanların sayısı ise sadece yüzde iki. Buradaki oran, bu özellikle son bir ayda alımların oranı ne zaman artmaya başlarsa biz o zaman altcoin boğasındayızdır. yüzde bir, yüzde iki çok az bir oran. Dediğim gibi bu aslında hiçbir şeyin henüz yaşanmadığını bir göstergesi, yüzde ikilik bir oran.